Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bakım ürünlerimi göstereceğim sizlere ve tavsiye vereceğim. Hani bu ürünü beğendim ya da beğenmedim diye. O zaman videoya başlayalım. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Çok sevinirim <laughs> eğer bunları yaparsanız. Bu arada bakım dediğim hem saçla ilgili var hem yüz bakımı var. Yani full bakım, vücut bakımı diyeyim. Öncelikle saç bakımından başlayacağım. Çünkü saç bakımım az biraz. Bu BB2'nun saç kremi. Bunu Gratis'ten almıştım ve çok memnunum. Hatta bakın çok az kaldı. Bu hem kolay taramayı sağlıyor hem de besliyor ve bence yani hem kolay taranıyor hem de gerçekten besliyor. Bunu almanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. 10 ile 15 TL arası bir şeydi. Tam hatırlamıyorum. Bir de şöyle bir tane var. Bu da BB2'nun yine. Bunu da Gratis'ten almıştım. Bu da saç köpüğü. Yani bu da gerçekten çok etkili. Hem bu da çok kolay taranıyor hem de çok güzel kokuyor. Marshmallow gibi kokuyor. Yani bu da iyi. Gerçekten yıpranmış saçlara bakım yapıyor yani. Bunu da tavsiye ediyorum ve bu 10 TL'ydi. Böyle bayağı da büyük yani. Sonra bir de böyle bir maske var. Tek kullanımlık. Bu da yine BB2'dan nemlendirir ve parlak görünüm sağlar diyor ve gerçekten de onları da yapıyor. Bunu da tavsiye ediyorum. Bunun fiyatı da 5 TL'ydi. Bu da gerçekten çok güzel. Bu arada bu tek kullanımlık. Ama eğer saçınız kısaysa gerçekten iki kere kullanabilirsiniz. Evet, saçla olan bakımım bitti. Şimdi el bakımına geçelim. El bakımına ilgili şöyle kremlerim var. Bunları da yine Gratis'ten almıştım. 4 ya da 5 TL'ydi. Şöyle çilekli ve şeftali. Gerçekten eli çok güzel yapıyor. Kurumasını engelliyor. Bence çok güzel, tavsiye ediyorum. Burada da bir tane kaş jeli var. Gerçekten bunu çok beğeniyorum. Bence alabilirsiniz. Ben bunu Rossmann'dan almıştım 15 TL ama sanırım Gratis'te de 15 TL. Bu da çok güzel. Ve işte bunlar da dudakla ilgili olanlar. Burada iki tane lip balm var. Şöyle nemlendirici daha doğrusu. Çatlamayı gerçekten önlüyor. Bu üçünü de yine Gratis'ten almıştım. Fakat fiyatlarını çok hatırlamıyorum. Bir de böyle var. Bu sıvı bu arada. Gerçekten çok parlatıyor dudağı. Yani bu sanırsam 5 ya da 6 TL'ydi. Bu da öyle ama bunu aşırı indirimden almıştım. 3 TL'ydi. Bence tavsiye ediyorum. Eğer varsa bunlardan alabilirsiniz. Çünkü aşırı güzel yapıyor dudağı. O zaman şimdi artık yüz bakımına geçebiliriz.
Evet, öncelikle burada iki tane bir peeling var. Burada bir tane cheesecake yazıyor üstünde. <laughs> Neden bilmiyorum. Ama çok güzel kokuyor. Aynı güneş kremi gibi kokuyor ve yani ben bunu bayağı kullandım şu kadar. Bunu Şok'tan almıştım. 10 TL'ydi. Bunu da Şok'tan almıştım. Bu da 10 TL'ydi. Bu da böyle kil maskesi. Sadece böyle şey büyük paket. Bu ikisi de gerçekten çok güzel. Sonra bir de böyle bir maske var. Bunu Gratis'ten almıştım. Fakat yüzüme çok gelince burasını bırakmıştım. Bu da 1,5 liraydı. O kadar ucuzdu ki <laughs> neden bu kadar ucuzdu bilmiyorum. Bu da bence çok güzel yapıyor. Yüzü yumuşacık yapıyor. Burada da yine bir tane soyulabilen maske var. Bu da mandalina özü ve deniz mineralleri içeriyormuş. Fakat burada iki tane vardı. Yani bir tane daha vardı ama ben onu yüzüme sürdüğüm için bir tane kaldı. Bu böyle soyuluyor. Bunu yine Gratis'ten almıştım. 5 TL'ydi sanırsam. Bu da yüzü çok yumuşacık yapıyor. Bence çok güzel. Evet, burada da altılı bir burun bandı var. Gerçekten şu resimdeki etkiyi veriyor. Hemen göstereyim içine. Şöyle ben 3 tanesini kullandım ve gerçekten bu etkinin aynısını yapıyor flashla baktığımız zaman. Ama biraz çok acıyor. Ama bunu da yine tavsiye ediyorum ama fiyatını unuttum yani. Bir de böyle bir yüz yıkama köpüğü var Nivea'nın. Bunu da Gratis'ten alıyordum. Sanırsam 30 TL'ydi. Sonra arkadaşım dedi ki aynısı A101'de ya BİM'de var dedi. Oraya gittiğimizde orada 10 TL'ydi ve bu yüzden oradan aldım. Yani BİM'den aldım. Böyle yüz yıkama köpüğü. Canlandırıcı diyor ve gerçekten yüzü canlandırıyor. Böyle parlıyor yüzünüz. Bu da köpük. Bence çok güzel. Tavsiye ediyorum bunu da. Evet, bunlar da son ürünlerimiz. Hemen başlayalım. Aslında bunu ilk önce bunu almıştım ve bittiği için çok üzülüp içine su koymuştum. Bunlar da sivilce karşıtı yüz temizleme jeli. Gerçekten aşırı güzel ve sivilce çıkartmıyor. Yani tek tük çıkartıyor. Ben de şu an bir tane var. O da bir hafta falan kullanmadığım için. Böyle bu bittiği için çok üzülüp tekrar bunu almıştım. İkisindeki fark şu. Bu sivilcelenmeye yatkın hani ciltler için uygundur. Yani çok sivilceleniyorsa yüzünüz bunu uygulayabilirsiniz. Bu da sivilceleri temizliyor ve yenilerinin oluşmasına karşı cildi koruyor. Gerçekten de çok güzel. Sonra bunu da bitirdim. Bir tane daha aldım. Buna daha başlamadım. Bu da yine bunun aynısı. Bence çok güzeller. Tavsiye ediyorum ve 10 ile 15 arası bir şeydi bunlar. Bu arada son kez söyleyeceğim şey ise bu. Ben mesela bu sivilce karşıtı şeyleri ya da yüz yıkama köpüğünü olsun falan bununla yani yapıyorum ve bence çok güzel. Bunu A101'den almıştım ve 30 TL'ydi ve aşırı güzel. Bence bunlardan yapabilirsiniz. Tabi başkaları da var değişik şekilleri falan. Bu daha güzel yapıyor. Alabilirsiniz. Siz de alabilirsiniz. Bence çok güzel.
Evet arkadaşlar, ürünlerim bu kadardı. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşçakalın, görüşürüz. Sizleri çok seviyorum.